Herkese merhaba, ben Kadriye. Çok uzun zamandır artık video çekmedim. E, o yüzden bu videoyla tekrar YouTube'a dönmek istedim. E, açıkçası sanki hiç konuşamayacakmışım gibi <laughs> hissediyorum uzun süredir video çekmediğim için ama umuyorum ki bisiklete binmek gibidir ve hani bir kere başlayınca gerisi gelecektir. Şimdi size altı tane kitap önereceğim. E, bu kitapların e, hepsi birbirinden farklı türlerde, farklı tarzlarda kitaplar. Fakat tek bir ortak özellikleri var. O da ben bu kitapları iki bin yirmi üç yılında okudum. Hepsini e, iki bin yirmi üç favorileri videosu çekmek için artık çok geç kaldığımdan dolayı yalnızca e, kitaplığıma bakıp iki bin yirmi üçte okuduğum ve sevdiğimi hatırladığım kitaplardan altı tanesini çıkardım ve e, burada sizinle paylaşacağım. Bir ses geliyor, ne olduğunu bilmiyorum. Umarım videoya yansımıyordur çok fazla bu ses. Hemen başlayayım ilk kitabımla. İlk kitabım Japon asıllı yazar Kazuo Ishiguro'nun Beni Asla Bırakma isimli bu eseri. E, kitap bir yatılı okulda geçiyor. Hailsham isimli bir yatılı okuldaki öğrenciler e, pek de e, sıradan bir e, yatılı okul olmayan bu yerde yaşıyorlar. Hiçbir şekilde buradan dışarı çıkamıyorlar. Hiçbir gidecek yerleri yok. Zaten duvarların ötesinden korkmaları e, öğretilmiş bu öğrencilere ve genel olarak da vücut durumlarına iyi bakma, spor vesaire üzerine bir eğitim alıyorlar. E, peki bu çocuklar neden buradalar? Neden hiçbir şekilde dışarı çıkmıyorlar? Aslında e, bu okulun özelliğini zamanla keşfediyoruz. Yazar bize e, sezdiriyor birazcık e, ilk başlardan beri. Fakat e, yani inanmak <laughs> istemiyoruz, emin olamıyoruz bahsettiği şeyin ne olduğuna dair. Ve zamanla aslında e, bu düğümü de çözmeye başlıyoruz. E, kitabın temelinde aslında en altında e, bir bilim kurgusal bir temel var. E, fakat asla bilim kurgu kitabı e, şeyiyle, üslubuyla yazılmış bir kitap olduğunu söyleyemeyiz. E, çünkü evet, bir bilim kurgusal bir temel atıyor yazar ama aslında üzerine yükselttiği şey e, bilim kurgudan çok uzak, çok daha temel e, insani konulara ve sorgulamalara eğilen bir e, anlatımla devam ediyor. Özellikle işte hani insan olmaya, yani bizi insan yapan ne, e, insanı tanımlayacak olan ne ya da mesela insanın doğumundan ölümüne kadar geçen bir süre var, öleceğimizi biliyoruz. E, fakat yine de geliş amacımız veya işte sonumuzun ne olacağı kesin çizgilerle belirli değil. Eğer biz bu kesin çizgileri bilerek yaşasaydık e, ne tür içsel e, sorunlar ve hesaplaşmalar yaşamak zorunda kalırdık. Ya da e, çok daha farklı etik tartışmalara da ilerleyen konular var tabii ki de. Özellikle bazı insanların diğerlerinden daha önemli olduğu bir dünyada yaşıyoruz ve e, bu daha önemli insanlar Genellikle daha az önemli insanları çeşitli şekillerde aslında sömürerek yaşamlarına devam ediyorlar. Peki bu daha önemli insan kavramını kabul ettiğimizde bu daha önemli insanlara yapabilecek, yapılabilecek hizmetler daha az önemli insanların nereye kadar varabilir? Yani bunun herhangi bir etik sınırı olacak mı? Aslında bu tarz tartışmalarda yapıyor yazar. Ben baştan sona e, dili de çok akıcı olduğu için gerçekten severek okudum. Ishiguro'nun seveni de var, sevmeyeni de var biliyorum ama ben bu kitabını gerçekten e, severek okudum diyebilirim. O yüzden de yazara devam etmek istiyorum. İlginizi çekiyorsa da mutlaka bir şans verin derim ben. Bir sonraki kitabım Grange'a ait Kurtlar İmparatorluğu. E, polisiye gerilim türünde bir eser. Zaten polisiye aramın iyi olduğunu eğer daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bu eser de e, aslında Paris'te başlıyor. Ve tabii ki de temel bir polisiye kitabında olabilecek. İşte seri cinayetler var bu eserde, e, uyuşturucu mafyası, kaçakçılık var. Ama bir yandan da bize çok uzak olmayan bazı ögeler var. Ben mesela bilmiyordum, Paris'te bir Türk mahallesi varmış. Ve bu Türk mahallesi anladığım kadarıyla birazcık da e, suç oranlarının da yüksek olduğu bir yer. Ve bir e, kitapta bir Türk mafyası da bulunuyor ve bu Türk mafyası da aslında bu cinayetlerle ilişkili mi? Ee, hani bu da soru işaretlerinden bir tanesi. Ve aslında asıl kitabı heyecanlı yapan nokta benim açımdan şuydu. Gerçekten e, çok birbirinden ayrı görünen karakter hikayeleri vardı. Ee, hani birkaç koldan ilerliyor hikaye ve siz hani bunlar nerede ve ne şekilde birleşecek emin olamıyorsunuz. Ama bence gerçekten çok güzel bir şekilde birleşiyor tüm karakterlerin hikayesi ve sizi birçok noktada şaşırtan, U dönüşleri olan, temponun hiç düşmediği, yani iyi bir polisiye gerilim okumak istiyorum dediğinizde gerçekten şans verebileceğiniz kitaplardan biri. Grange zaten e, okuru zaman zaman Türkiye'ye getirmeyi de seven bir yazar. E, bu kitabında da yine Türkiye'ye geliyor bir şekilde. Bir noktada e, Türk mafyası, Türk e, mahallesi işin içine girdiğinde olaylar kendini Türkiye'ye doğru da ilerletiyor bir noktaya geldikten sonra. Bence dediğim gibi eğer polisiye türüne ilgi duyuyorsanız, polisiye gerilim türüne, Kurtlar İmparatorluğu ve Grange genel olarak kesinlikle şans vermeniz gereken yazarlardan bir tanesi. Bir sonraki eserim e, kurgu dışı bir kitap olacak. İsmi Robert Kiyosaki'ye ait Zengin Baba Yoksul Baba isimli bu kitap. Belki de görenleriniz olmuştur çünkü Kiyosaki ülkemizde çok okunan ve çok sevilen yazarlardan biri haline geldi ve sadece ülkemizde de değil aslında bütün dünyada, dünya çapında artık bilinen yazarlardan bir tanesi. Bu kitap aslında genel anlamıyla finansal okur yazarlığa yeni yeni adım atan kişilerin Bu finansal okur yazarlığı öğrenme sürecinde zengin insanların düşünce yapısının nasıl olduğunu, yani onları, zenginleri fakir insanlardan ayıran o bakış açısından, o kafa yapısının ne olduğunu ki insanlara göstermek. Biliyorsunuz Türkiye'de çok fazla finansal okur yazarlığa dair herhangi bir eğitim almıyoruz. Zaten hani lise sonuna kadar bu tarz herhangi bir eğitim görmüyoruz. Üniversitede de eğer doğrudan finansla, ekonomiyle ilgili bir bölüm okuyor, okumuyorsak yine finansal okuryazarlığa dair herhangi bir eğitim almamış oluyoruz. Dolayısıyla aslında çok eksik olduğumuz en önemli konulardan bir tanesi finansal okuryazarlık. Çünkü biz çalışanlar olarak bir gelir elde ediyoruz. Fakat gelirimiz hiçbir şekilde e, ne enflasyona yetişebiliyor ne hayat pahalılığına yetişebiliyor. E, bir noktada sadece gelir elde ederek iyi bir yaşam sağlama şansımız çok fazla olmuyor. Ve böyle durumda da maalesef birazcık ekonomiyi, ekonominin çalışma şekillerini ve yatırım dediğimiz konuyu e, öğrenmek zorundayız eğer iyi bir yaşam sürmek istiyorsak. Dolayısıyla Kiyosaki size tabii ki de bir yatırım tavsiyesi vermiyor. Bu yatırım tavsiyesi içeren bir kitap değil. Dediğim gibi bu kitap kendisi zengin olabilmiş insanların ve zenginliğini sürdürebilen insanların bakış açılarının, kafa yapılarının ne olduğunu, sizin kendi bakış açınızda ve kafa yapınızda neleri değiştirmeniz gerektiğini aslında anlatıyor. Dolayısıyla giriş seviyesine çok uygun bir kitap. Çünkü öncelikle kendi bakış açınızı değiştirmezseniz herhangi bir e, yatırım konusunda doğrudan bir bilgiye dalsanız bile başarılı olma şansınız yok diyor zaten Kiyosaki'de. Dolayısıyla ya ben bu finansal okuryazarlık işlerini hiç bilmiyorum, bir yerlerden başlamak istiyorum dediğinizde kesinlikle ilk başlayabileceğiniz eserlerden bir tanesi olan bir kitap olduğunu düşünüyorum ve e, özellikle genç arkadaşlarıma, tabii ki de daha e, ileriki yaşlarda da okunabilecek bir kitap ama özellikle genç arkadaşlarıma bu tarz kitapları okumasını mutlaka öneriyorum. Bir sonraki eserim e, Japon yazar Yukio Mishima'ya ait Bir Maskenin İtirafları. Bu benim Mishima'dan okuduğum ikinci kitap. <laughs> Bu eser aslında otobiyografik bir roman olarak görülüyor. Mishima'nın kendi çocukluğundan, bebekliğinden, hatta ilk anılarından başlayarak belli bir noktaya kadar kendini, hayatı, cinselliğini ve işte kendi kafa yapısını keşfetme, bakış açısını keşfetme serüvenini okuyoruz diyebiliriz bu kitapta. E, tabii bu Mishima'nın kafasının içinde bulunmak anlamına geliyor ve Mishima'nın kafasının içi ne yazık ki e, çok öyle gül bahçeleri vaat etmiyor bize. Oldukça karanlık bir e, duygu durum dünyası olan bir yazar zaten intihar ediyor hatırladığım kadarıyla. Dolayısıyla aslında ben bu tarz karanlık, e, negatif anlatımı olan, evet modern dünya eleştirilerine her zaman açığım ve çok fazla eleştiriyi hak eden bir dünyada yaşadığımıza kesinlikle inanıyorum ama doğrudan bir reddedişi ve intihar güzellemesine yönelik e, aslında anlatıları okumayı çok fazla sevmiyorum. Ama Mishima'nın çok e, insanı içine çeken, böyle bir şekilde kendinizi uzak tutamadığınız bir anlatım var. Daha öncesinde e, yazardan Denizde Küsen Denizciydi. Denizi Yitiren Denizci pardon. O eserini okumuştum. E, bu da okuduğum ikinci kitap olmuş oldu ve ikisinde de dediğim gibi e, bir şekilde elimden bırakamıyorum kitaplarını. Hani böyle bir, bir şey vardır, karanlık bir şeyler vardır ve siz aslında çekinirsiniz onu keşfetmeye. Uzak durmak istersiniz. Bilirsiniz ki hani bu sizi mutlu etmeyecek, yani iç dünyanıza iyi gelmeyecek ama uzakta duramazsınız, sizi içine çeker o karanlık. Mishima tam olarak öyle bir yazar. O yüzden de biraz dikkatli olunmalı bence okurken. E, negatif etkileyebilir insanın çünkü duygu dünyasını. Ama ben çok severek okudum ve bundan sonra da Bahar Karları serisine girişmek istiyorum aslında yazarın. E, bu kitabını da yazara başlamak için kendi otobiyografik romanı olması bakımından başlangıç kitabı olarak kesinlikle iyi bir kitap olduğunu düşünerek öneriyorum sizlere de. Bundan sonraki kitabım yine bir kurgu dışı eser. Melanie Fennell'a ait Özgüveni Keşfedin isimli bu kitap e, Psikonet yayınlarından çıkıyor. Öncelikle de doğrudan şunu söyleyeyim. Bu kitap bir kişisel gelişim kitabı değil arkadaşlar. Gerçek bir psikolog tarafından bilişsel davranışçı terapi yöntemlerini kullanan bir psikolog tarafından yazılmış. E, ve özgüvene dair aslında özgüven sorunumuzu keşfetmemize ve onu yenmemize dair bir anlatı içeriyor ve genellikle kendi danışanları üzerinde uyguladığı bu bilişsel davranışçı terapi yönteminin kitaplaştırılmış hali diyebiliriz bu kitap için. E, fakat yazar özellikle hani şunun da vurgusunu yapıyor. Eğer çok ciddi bir depresyon sorununuz varsa, eğer e, ciddi bir anksiyete sorununuz gibi hani duygu, duygu durum bozukluğunuzda çok ciddi sorunlar varsa öncelikle hani doktora gitmemiz gerektiği ve bu tarz kitapların yalnızca bir noktaya kadar kendimizi iyileştirdiğimizde ayrıyeten okumamız ya da e, tedavimiz süresince bir yardımcı kaynak olarak e, elimizde bulundurmamız ve okumamız gerektiği konusunda ısrarla uyarıyor yazar. Fakat eğer bu tarz bir depresyon durumunuz yoksa ama özgüveninizle ilgili ciddi bir sorun yaşadığınızı hissediyorsanız bu tarz bir kitap okuyarak aslında sizi özgüvensiz kılan düşünce yapısını keşfetmiş oluyorsunuz. Çünkü e, Melanie Fennell diyor ki Bir noktada özellikle çocukluk ve ilk gençlikteki bazı deneyimlerimiz bize kendimize dair belli temel inançlar oluşturtuyor. Ve bu temel inançlar o kadar böyle artık derine yerleşiyor ki biz bunları hiçbir şekilde sorgulamamaya başlıyoruz ve hayatımızdaki birçok sonraki dönem, yetişkinlik dönemimiz, dönemimizdeki deneyimlerimizi de biz aslında bu temel inançlarımıza uydurarak yorumluyoruz. Ve belki de hiç öyle olmayan durumlarda biz bu temel inançlarımızı kullanarak durumu kendimizin aleyhinde şekilde yorumlamış oluyoruz ve bu da bizim işte özgüvensizlik sorunu yaşamamıza sebep olabiliyor. Öncelikle yazar o yüzden bu temel inançlarımızın farkına varmayı, bizi bu inançlara yönelten deneyimlerimizin farkına varmayı ve yavaş yavaş bu temel inançlarımızı, yanlış olan bu temel inançlarımızı doğru bir şekilde değiştirmeyi ve bakış açımızı, kendimize yönelik bakış açımızı düzenlemeyi öğretmeyi amaçlıyor. Bence çok faydalı bir eser. Dediğim gibi bu kesinlikle kişisel gelişim kitabı değil. Bir terapistin kendi terapi yöntemini anlattığı, bence birçok kişi için gerçekten faydalı olabilecek bir kitap. Psikonet Yayınları'nın zaten oldukça güzel eserleri var. Bu kitabı da kesinlikle herkese tavsiye ederim. Çok iyi geleceğini düşünüyorum. Okuduğunuzda e, çok şaşıracaksınız. Kendiniz de bu farkına varmadan oluşturduğunuz bu temel inançlarınız karşısında aslında e, ben mesela ağladığım yerler olmuştu. Çünkü hiçbir şey, hiçbir zaman hani bu şekilde düşünmediğimi ama bunun ne kadar yanlış bir bakış açısı olduğunu fark ettiğim anlar oldu kitabı okurken. O yüzden kesinlikle ben öneriyorum. Her yaştan herkesin okuyabileceği bir kitap. Son olarak da Erlend Loe'ye ait Doppler isimli bu kitabı önereceğim. Norveçli bir yazar. Oldukça da ülkemizde de ünlü, çok okunan yazarlardan, zaten ödüllü bir kitap bu da. Ee, burada Doppler isimli karakterimiz bir gün e, normal iki çocuk babası, evli, çalışan ve hani ekonomik durumu da hiç de fena olmayan bir adam. Bir gün ormanda bisiklet sürerken bisikletle bir yere takılıyor ve düşüyor. Düştüğü yerde böyle yatıp gökyüzünü izlerken bir anda ne kadar orada huzurlu olduğunu ve hani çok iyi sandığı, çok başarılı sandığı hayatının ne kadar boğucu olduğunu fark ediyor. Ve hani çok basit şeylerin peşinde koşarken daha bir iyi bir ev almak, acaba evin neresini değiştirsek, fayansları ne şekilde e, tadilat yapsak da güzelleştirsek gibi günlük dertlerin ne kadar anlamsız olduğunun farkına varıyor ve diyor ki ben artık ormanda yaşayacağım ve tüm evini, ailesini terk ederek ormanda yaşamaya başlıyor. Yani çok klasik bir aslında modern yaşam eleştirisi olarak bakabiliriz kitaba. Dolayısıyla yazarın oldukça da böyle hani esprili, insanı <laughs> gülerek okutan, hatta birkaç noktada böyle kahkahalar attıran bir anlatımı var. Hani modern Zaman eleştirisi dediğimizde hani çok ciddi bir şey olabilirmiş gibi geliyor kulağa ama hayır, yazarın anlatımından dolayı oldukça böyle akıcı, insanı gülümseterek okutan ama bir noktaya kadar gerçekten Doppler'e çok hak vererek peşinde koştuğumuz böyle o küçük amaçların ne kadar boş olduğunu da gerçekten sorgulatan ve bazı işte modern zaman e, hedeflerinin anlamsızlığı üzerine düşündürten bir kitap. Fakat bir noktada Doppler'e ben hani evet çok hak verdiğim yerler olmasına rağmen belki de kadın olduğum için bilmiyorum çok <laughs> sinirlenmekten de geri kalamadım ne yazık ki. Çünkü e, keşke bunu daha önce fark etseydin. Evlenmeden ve iki çocuk yapmadan önce fark etseydin. Hele ki çocuklardan biri daha bebek. Hatta e, bebek Doppler ormandayken doğuyor. Dolayısıyla evet hani modern yaşam çok anlamsız, çok gereksiz, ben ormana taşınıyorum demek çok kolay. Ama iki tane çocuğu doğrudan karısının üzerine bırakmak, hele ki biri yeni doğmuşken, e, hani bir noktaya kadar evet belki başkaldırı gibi okunsa da bir noktada da inanılmaz bencilce bir hareket bence. Yapacak bir şey yok. Bazı kararları verdiysek sonuçlarına da katlanmak zorundayız gibi geliyor bana. Modern yaşam olsun veya olmasın. E, bir noktada e, Doppler'e sinirlenmekten de geri kalmadım, doğrusunu söylemek gerekirse. Ama okuması çok keyifli bir eserdi. E, zaten yazarın da karakterini mükemmel göstermek gibi bir derdi yok bu arada, onu da söyleyeyim. Yani asla Doppler karakteri idealize edilen bir karakter değil. Hatta idealize edilmekten oldukça da uzak bir karakter. Dolayısıyla e, karakteri sevseniz de kızsanız da zaten yazar bence tam da böyle bir karakter yaratmaya çalışmış gibi geliyor bana. Ben oldukça sevdim. Bunun sanırım devam kitabı da var. Onu henüz okumadım ama okumayı istiyorum. Evet, <laughs> benim anlatacağım altı tane kitap bu şekildeydi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Arasında okuduğunuz kitaplar varsa veya bu kitaplara bakarak ben de şunu önermek istiyorum dediğiniz kitaplar varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Umuyorum bir sonraki video bu kadar uzun aralıklarla gelmez. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.